Go, times we might feel compelled, looking down from the heights that we have built all by ourselves. And there is fear of the unknown, but we cannot lose control.
Olmadı.
We feel like the world is against us.
Bir şey güzel.
We find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt. We cannot
Oha ya, böyle de bir şey olmaz abi ya. Ha burada. Abi. Ya tam şeyi alıyordum abi, içinde alıyordum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar ee, ne yapacağız? Şu yeni gelen Paine saldırı map'inde oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle ateşimiz de var. Ateşimizle şöyle ateşli ateşli girelim. Zaten soğuk bir bölüme benziyor. Bununla ısıtacağız biz burayı. Bakalım. Neredesiniz? Nerede, nerede, nerede? Hah. Gel bakayım, bana yar olacaksın mı? Olacaksın, olacaksın, güzel. Ee, arkadaşlar tekrardan hani, e, aynı dövmeleri kullanıyorum ben. Ee, gördüğünüz gibi etrafa böyle değişik şeyler saçıyor. Çok güzel ya. Ben beğendim dövme, e, pençe ya. Ben dövme mi dedim yine? Videoyu paylaşırken de dövme yazmışım. Ee, pençeyle işte. Pençeyle oynuyorum. Bunun dışında birkaç tane daha pençe var. Ee, Alsancak pençesi. Yine dertleniyorum bak. Alsancak diyorum, ben dertleniyorum. Neyse. Ee, onun da dövmesi, e, pençesi var. Dövmesi var mı bilmiyorum. Ama o güzel ya. Pençeyi attığın gibi e, Türk bayrağı simgesi çıkıyor. O da güzel bir şeye benziyor. Hani şekilli yapmışlar ya. Ya ben doğru düzgün combo yapamadım ya. Dur bakayım. Neyse. Öldük mü kendimize geliriz. Ee, ben Ersin'im ya. <laughs> Ersin değil ya. Ben Ersin'im. Ee, gel bakayım. Çok fena oynuyorlar. Vallahi U T X'li U T X'li böyle karışık. Ortaya karışık. Kendi adamıma saldırıyorum arada. Çok güzel. Ee, arkadaşlar bir de e, bin abone üzerine çıktık arkadaşlar. Ben e, şey için uğraşıyorum. Ee, Arkada oynayamıyorum ben şimdi. <laughs> E, montaj için uğraşıyorum arkadaşlar. Montajı yapmaya çalışıyorum. Onun dışında e, montaj gerçekten uzun sürecek gibime geliyor. Çünkü biliyorsunuz ben hani e, burada yaptığım, düzenlediğim videolardan anladığınız kadarıyla da hani bilirsiniz ben işime değer veririm arkadaşlar. Güzel bir şey çıksın isterim. Montaj e, şöyle sağlam bir şekilde hiç yapmamıştım. Yapmaya çalışacağım. O yüzden arkadaşlar bana zaman verin. <laughs> Şu an gerçekten çok iyi bir şekilde abone sayımız artıyor. Ee, bundan mutluyum. Neredeyse on dakikada bir abone sayıma bakıyorum. Vallahi hani şaka değil, gerçek bu. on dakikada bir böyle boşluğumda direkt YouTube'a giriyorum. Abone sayıma bakıyorum. Ne kadar artmış, kimler gelmiş falan, e, isimlere bakıyorum. Hani e, önceki isimlere bakıyorum arkadaşlar. yüz yedinci abone falan olsun. Oradaki abone sayıları benim için önemli. Onlar için de ayrı bir sürprizim olacak. Mesela yazıyorsunuz ben şu aboneyim, şu kadarcık hani sayıda olan aboneyim falan. Bunlar değerli benim için. En azından bir anısı var. Ben onların hepsini değerlendireceğim. Arada kendi isimlerinizi yazarsanız da iyi olur. Ee, onun dışında duyurular neler var bakayım. Arkadaşlar e, çok fazla çar istiyorsunuz. Hediye istiyorsunuz. Ee, hani bu kadar insana hediye gönderebilecek kapasitede değilim. Onu bilin yani, tamam mı? O cepte. Çünkü arkadaşlar ben zaten YouTube'dan bir şey kazanmıyorum. Şu an hani abone için çalışıyorum. Hani abone sayım artsın. Ee, YouTube'da tutunabilirsem tutunurum o şekilde. Ee, yani YouTube'dan para kazanmıyorum. Ee, gerçekten bunu bilin. Zaten izlenmelere falan bakarsanız öyle ahım şahım bir izlenmem yok. Hani çok iyi YouTuber'lar, altmış yetmiş K olan YouTuber'lar kazanır. Hani ben daha e, bebek yani bebek aşaması böyle. Daha yeni gelişiyor. Daha bir şey yok. İleride zaten ben bunları esirgemem. Bu halimle bile bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E, montajı hazırladığımda arkadaşlar bir etkinlik yapabilirim. Yorumlarda da yazıyorum zaten etkinlikte atıyorum, etkinlikte atıyorum diye. Artık kopyala yapıştır yapıyorum. Yani o, o seviyede çünkü bayağı bir istiyorsunuz. Adam arkada. Bayağı bir isteniyor. O yüzden e, ben etkinliklerde yollamayı düşünüyorum arkadaşlar. Normal bir şekilde yollayamam çünkü yetişemem. Hani hangi birinize yollayayım? Zaten oyuna çok fazla giremiyorum. E, biliyorsunuz ben çalıştığım için oyuna fazla vakit harcayamıyorum. Akşam geldiğimde işten e, varsa depo videom genelde olmuyor. O gün çekmeye çalışıyorum, düzenlemesi falan derken arkadaşlar en az saat üç dört gibi yatıyorum ben. Yine sabah kalk işe git yani. E, bu koşturmacada gerçekten zor oluyor. Beni de anlayın. E, etkinliklerde dediğim gibi arkadaşlar ben hediye yolluyorum. Onun dışında yollayamam. Anlattığım gibi o şekilde. Fena oynuyorlar. Bizi fena tarıyorlar vallahi oyunda da. Oyuna dönelim şimdi. <laughs> Bakalım neler oluyor. Ateş karakteri e, yine arkadaşımızın çarıyla girdim. Ateş karakteriyle oynuyorum. Mouse dönmüyormuş. Arkadaşım mouse dönmüyor. Of. Bak. İyi iyiydi ya. <clears throat> Bu map'te bir de e, bonus videoda atabilirim. Bonus videoda atacağım. Bir tane on on birlik combo falan yapmıştım. Onun şeyini de atarım. Ben e, map'i şu şekilde sevdim. Kurt insanda güzel arkadaşlar. Ya çünkü öyle bir karışık ki. Sen insan olarak gidersen burada var ya bir yılın gider ya. Yani ben çok sıkıldım ha. İnsan, insan olarak oynadık. Ben sıkıldım harbiden. Zaten combo yapmıştık. O da baseyi taradım ben resmen yani. Baselerine gittim, o şekilde yaptım. Yoksa ben adam bulamıyorum. Ama kurtla arkadaşlar bütün map'i dolaşabiliyorsunuz. Öyle bir ayrıcalığı var, o yönden iyi. Benim başka duyurum olacak mı? Ee, bakayım bakayım bakayım. Başka bir şey diyecek miydim ya? Hani YouTube'dan genelde bahsetmek istiyorum. Hani oradaki şeylerden. Ee, yorumlarınızdan falan da aklıma şimdi gelmiyor ha. Heh, bak biri Oğuz diye bir çocuk. Abi ne zaman artık selam söyleyeceksin demişti. Tamam, ona selamımızı hemen yollayalım, aklımıza geldi. Oğuz da herhalde ya da So ya da Oğuz'du, vallahi kusura bakmasın ben hatırlayamıyorum. Bak durduk adamı düşünürken öldük ya. Ee, ona da selamımızı yollayalım. O şekilde arkadaşlar iyi abone artıyor vallahi ya. Çok beğendim yani o konuda. bin aboneye geldik, hızlı bir artış geldi. Günde neredeyse altmış yetmiş abone geliyor. Çok iyi. Ee, montajı da arkadaşlar en yakın zamanda atacağım. Ben size bin demiştim. binin üzerine çıktık. Ama bu kadar hızlı geleceğini bilmiyordum ben. Normalde günde hani yirmi abone gelirdi, otuz abone gelirdi. Bu sefer çok fazla geldi. binin bayağı bir üzerine çıktık maşallah diyelim. Ee, inşallah bu şekilde de devam eder. Karşılığını alırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi map bayağı bir karışık ya. Ben burada e, insanla gezersem valla ömrüm biter benim burada. Genelde zaten şu ya bu kısımda arkadaşlar savaşılıyor ya da e, baselerine gideceksiniz o şekilde. Ben hep kırmızı takıma girdim. Kırmızı takım genelde hep güçlü oluyor ya. Montaj arkadaşlar belki altı yedi dakikalık bir montaj olur. Bu zamana kadar e, çektiğim, son zamanlarda da bilerek e, artık dedim ki montaj için bir şeyler hazırlayayım. O şekilde hazırladığım videolar var. Onları atabilirim. Gerçekten e, ben beğendim ya. Hani beşli altılı kombolar var, yedili kombolar var, double'lar var, e, trick shot'lar var. dört, hani altı yedi tane trick shot'ım var. Hepsini sığdıracağım arkadaşlar. Hepsini atmak istiyorum. Hiçbirini saklamak istemiyorum. Çünkü eskiyecek onlar. E, dursun istemem. Gel bakayım sen, çok güzel gelişine. E, es-, zaten hani yenisini de çekeriz arkadaşlar. Bir dahaki e, hedefimiz arkadaşlar beş bin abone. beş bin abonede e, montaj atmayı düşünüyorum. Bunun için çalışacağız. beş bin abone için gerçekten çalışacağız. Onu e, yapmaya çalışacağız.
Ama şu an güzel bir montaj hazırlıyorum. Onu söyleyebilirim. Ee, ne zaman gelir arkadaşlar? Bir iki gün içerisinde gelir. Ve arkadaşlar bir sürprizim daha var. Ee, bir konuk alacağım. Konuğu e, tanırsınız. E, gameplay çekmeye ne zaman başladı bilmiyorum. Herhalde üç dört ay önce başladı herhalde gameplay çekmeye. Kendisi arkadaşlar e, Wolf Team'de montaj videoları çeken e, en iyi YouTuber'lardan diyebilirim. Yani bir sıralamayı soksanız arasında geçer arkadaşlar. İlk beşte eminim geçer. Hatta ilk iki, ilk üçe bile girebilir. Ee, gerçekten işini iyi yapan bir insan. Ki ben de bunu yapmaya çalışıyorum. İşimi iyi yapmaya çalışıyorum. Kendisi de bunu yapmaya çalışıyor. Fakat server'ı farklı olduğu için pek tutunamıyor gibime geliyor. Ee, ben şimdi size şunu söyleyeyim. Ben Wolf Team'e o adam sayesinde başladım. O belki videolarımı izler ama e, Türkçe bilmediği için anlamayacak bu sözlerimi. Ama ben bu videolara onun sayesinde başladım. Onun verdiği, e, bu işe verdiği değer, bu işte yaptığı başarılar. Hani bunları görerek başladım arkadaşlar. Gerçekten siz de e, videolarınızı izlemenizi isterim. Adam gerçekten hani uğraşmış. Yani o vuruşlar, o müzikler arkadaşlar, e, montaj yapmaya kalkışsanız aslında anlarsınız. Ben e, bu işin içinde olduğum için gerçekten o incelikleri görüyorum. Siz de göreceksinizdir belki. Ya bu adam ikidir bize kafa atıyor ya. <laughs> E, o incelikleri göreceksinizdir arkadaşlar. Gerçekten adam işine değer veriyor. E, bir sıkıntı olmazsa kendisiyle gameplay çekeceğiz. Yabancı serverda Türk, e, Türk serverına girecek arkadaşlar. O şekilde oynayacağız. <clears throat> Türk serverını sevdiğini zannediyorum. Çünkü birkaç kez videosunu çekti Türk serverında. Ee, benle de beraber çekecek. Karşılıklı mı olur, yan yana mı olur bilmiyorum. Ben yan yana olmasını istiyorum. Çünkü ona karşı oynamak istemem. Ee, fena oynuyor kendisi. Ona kafa mı attım ben ya? Harbi kafa attık ha adama. Karşılıklı oynamak istemem gerçekten. Çünkü adam çok iyi. Çok iyi oynuyor. Ee, montajlarınızı, montajlarını izlemenizi isterim arkadaşlar. Bu, e, bu arada videomuzun da sonuna geldik artık. E, isimler şöyle görünüyor arkadaşlar. Bu arkadaşların hepsine selam söylüyorum. En yakın zamanda montajı e, ve ismini söylemeyeceğim ama so bakayım orta ortadan iki harfini söyleyeyim. K ve N. Belki tahmin edersiniz. E, değerli bir insan benim için. Ben seviyorum. Neyse arkadaşlar, herkese selam. Aboneye devam. Beğendiyseniz like atın. Hoşça kalın arkadaşlar.